Görevlendirildi. Kimin kusuru varsa, kimin ihmali varsa hepimiz peşinde olmalıyız. Bu konuda kararlıyız. Yarın AK Parti grubu olarak meclise araştırma komisyonu kurulması teklifinde bulunuyoruz.
AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan, madencilerin yaşadığı sorunlara ilişkin Meclis Araştırma Komisyonu kurulması önerisinde bulunacaklarını bu sözlerle duyurdu. Turan, Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait maden ocağında yaşanan 41 madencinin yaşamını yitirdiği katliamın ardından konuştu.
Tüm tedbirleri, alınacak önlemleri, can güvenliğini artıracak mevzuat değişikliklerini, dünya örneklerini araştıracak, buna ilişkin adımlar atacak bir komisyon kurmak istiyoruz. Tüm partilerimizden sağduyu ile, soğuk akıl ile meseleye yaklaşmasını, başarılı bir çalışma takvimi olmasını, sonuçların da şimdiden ülkemize, madencilerimize hayırlı olmasını ümit ediyorum.
AKP Grup Başkan Vekilinin bu sözleri akıllara meclisteki diğer örnekleri de getirdi. Daha önce konuyla ilgili gündeme gelen soru önergeleri yine Turan'ın partisi tarafından reddedilmişti. İktidarın araştırma komisyonu kurulması için attığı adımın 41 işçinin ölümünün ardından olması tepki çekti. Turan ayrıca detayları da paylaştı.
Tüm partilerimizin de 10'ar dakikalık konuya ilişkin değerlendirmeleri söz konusu olacak.
Konunun yarın gündeme getirilmesi bekleniyor.
Evet, konunun yarın gündeme getirilmesi bekleniyor. Biz de takipçisi olacağız. Meclisten neler yansıyacak birlikte göreceğiz, izleyeceğiz değerli izleyenler. Şimdi devam edelim yine siyasetten gelen açıklamalarla partisinin MYK toplantısı sonrası basın toplantısı düzenleyen CHP sözcüsü Faik Öztrak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oldukça tepkiliydi. Özellikle Erdoğan'ın biz kader planına inanmış insanlarız sözlerine çokça tepki gösterdi. Sayıştay raporuna rağmen maden ocağında önlem alınmamasını eleştirdi ve AKP'nin 2023 ekonomi vaatlerinin de gerçekleşmekten, yani gerçekçi olmaktan uzak olduğunu dile getirdi.
2014'te bir kere daha Ermenek, 2016'da Siirt.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, MYK gündemiyle ilgili CHP Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi.
Bunlar toplumda travma yaratan büyük facialar. Bir de gazetelerin üçüncü sayfalarında kıyıda köşede gizlenen Elbistan'da madende bir işçi ölümü.
Gündeminde Bartın'da yaşanan maden katliamı ve Türkiye'nin ekonomik gidişatı vardı.
Gemerek.
41 işçinin hayatını kaybettiği maden katliamı ile ilgili konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biz kader planına inanmış insanlarız sözlerine tepki gösterdi.